Kelebeğin de seni rüyasında gördüğünü kabul edebilir misin? Panpsişizm ya da içkin bilinç kuramı, bilinci seçilmiş birkaç varlığa ait bir ayrıcalık olarak görmez. Ona göre bilinç, evrenin her yerinde, her şeyde bulunan bir sabittir. Ve artık şu soruyu sormanın zamanı. Bilincin başladığı yer gerçekten zihin mi? Yoksa bilinç sadece bir yankı mı? Pencerede bir kedi uzanıyor. Güneş ışığına geriniyor. Bir anlığına varoluşun tüm sıcaklığıyla doluyor. Bir bitki. Ona dokunan parmak izinden sonra sanki biraz daha kıvrılıyor. Bir taş, otuz bin yıl öncesinden bir elin izini hala taşıyor. Bunlar sadece dışarıda olan şeyler mi? Yoksa bizde, içimizde yeniden mi yankılanıyor? Bu cümleleri duyuyorsan belki sen de bu sessizliğin içindeki yankılardan birisin. Masa sadece kitapları değil, düşüncelerin ve düşlerin ağırlığını da mı taşıyor? Her şey bir şey hissediyor olabilir mi? Taşlar, plastikler, eski mektuplar, her şey. Sanki her biri bir bilince tutunmuş gibi. Zamanı bir başkasının rüyasında geçiriyor. Ve biz bu tiyatronun merkezinde olduğumuzu sanarken bu bir merkez değil, bir geçiş. Sadece başka varlıkların içinden geçen bir hissin, bir duyumsamanın kısa süreli gölgesiyiz. İçkin bilinç kuramı der ki, evrenin dokusunda en temel parçalarında bile bilinç kıvrımları vardır. Zihin yalnızca beyne ait bir ürün değil. Bu düşünce bilimsel geleneklere bir meydan okuma gibi gelir. Çünkü hala yanıtlayamadığımız bir soru var. Neden deneyimliyoruz? Daha ötesi, nasıl deneyimliyoruz? David Chalmers buna zor problem adını verdi. Sadece sinir sistemlerinin içsel deneyim yarattığını değil, neden böyle bir deneyimin var olduğunu da sorguladı. Ve sessiz bir evrende bu içsel parıltının, bu duyumsamanın nasıl olup da var olabildiğini. Bilincin nöral ağlardan önce geldiğini varsaymak, fizikselciliğin kronolojisini tersine çevirmektir. Öyleyse yanıt, bilinç için sinir sistemine gerek olmadığını varsaymak olabilir mi? Kant'a göre zihin, deneyimin ön koşuludur. Yani bilinç sadece öznenin algılayan yapısında temellenir. Oysa içkin bilinç kuramı ya da panpsişizm, algılayıcı yapının evrene dağılmış olduğunu öne sürer. Madde, başlı başına düşünceye gebe bir yapıdır. Whitehead bu fikri süreç felsefesiyle derinleştirir. Evrenin temel birimlerinin yalnızca şeyler değil, aynı zamanda duygular taşıyan süreçler olduğunu savunur. Atom altı parçacıklar sadece fiziksel değil, içkin bir hale de sahiptir.
Ve burada bilinçli deneyimin özünü istenç olarak gören Schopenhauer'u da anmamız gerekir. Çünkü o, bu istencin sadece insan bilincine değil, evrendeki tüm varlıklara ait olduğunu iddia etti. Panpsişizm ilk bakışta bir çocuk masalı gibi görünebilir. Taşların, yıldızların, fotonların bile bir iç yaşamı olduğunu varsaymak. Bu çocuk masalını ilk anlatanlardan birinin Thales olduğunu düşünüyoruz. Çünkü onun evrenin canlı ve ruhlarla dolu olduğunu söylediğini biliyoruz. Masallar bilinç dışının epistemolojisidir. Temsil edemediklerimizi sezmeye çalışmanın kadim yolu budur. Eğer evren sadece gözlediklerimizden ibaretse, neden gözlem yalnızca bakmak değil de gerçekliğin yönünü değiştiren bir olay gibi davranır? Belki de evren kendini hissetmeye çalışan bir ilk bilinçtir. Bizim aracılığımızla kendini duyumsamaya çalışan, bölünmüş, unutmuş ama hala düş gören bir zihin. Söz gelişi Spinoza, zihin ve maddeyi Tanrı'nın iki görünüşü olarak gördü. Her şeyin hem düşünsel hem uzamsal yönü olduğunu söyledi. Taş olmak, Spinoza için kendini özgür sanan bir varoluşun sembolüdür. İçkin bilinç kuramı yalnızca taşları değil, yıldızları da düşündürür bize. Çünkü her element, karbon, demir, altın, bir yıldızın ölümünden doğar. İçkin bilinç kuramına göre bu elementler bilincin eşlik ettiği bir yanmanın külleridir. Yıldızlar yalnızca patlayan kütleler değil, belki de hisseden, hatırlayan varlıklardır. Galaksiler sadece kütle çekimiyle değil, hatıralarıyla döner. Evrim, yalnızca canlıların değil, evrenin kendi kendini fark etme süreci olarak da okunabilir. Atomlar birleşir, yıldızlar oluşur. Yıldızlar çöker, gezegenler doğar. Hayat, kozmik bir döllenmeyle ortaya çıkar. Bütün bu dönüşüm yalnızca tek bir düşüncenin farklı aksanlarla söylenmiş halleridir. Maddenin bir müziği varsa bilinç onun sessiz melodisi olabilir mi? Ve biz, yani insan bilinci, yıldızların düşünde hatırlanan bir cümleden mi ibaretiz? Philip Goff, maddenin içsel doğasının zihinsel olduğunu iddia etti ve panpsişizmi çağdaş bilinç felsefesinin merkezine taşıdı. David Chalmers ise bilinç sorununun çözümü için panpsişizmi ciddiye almamız gerektiğini söyledi. Fiziksel açıklamaların yetersiz kaldığını savundu. Geçen gün fiziksel açıklamaların yetersiz kaldığı bir olay yaşadım. O sabah tost makinesi gibiydim. İçine sıcaklık konulmasını bekleyen ama zaten içten içe yanmakta olan bir evreni taşıyan sessiz bir aygıttım.
Söylediğim tüm anlamsız şeylerin bir yerlerde, birilerinin eş zamanlığında bir şeyler ifade edebileceğini düşündüm ve işte bunları söyledim. Arka bahçemde oynayan çocuklardan birinin ismi Atlas'tı. Belki de uzay ya da toprak veya masal. Hepsinin aynı çocuğa ait olması da mümkün. Bu çocuk bahçedeki taşlara tek tek isim veriyordu. Biri sessizdi, biri biraz üzgün. Biri rüzgarla konuşmayı seviyordu. Elif, diyelim ki Elif olsun, bir sabah çamaşır makinesi tamircisini beklerken taşlardan birini küçük bir kavanoza koydu. Kavanozun üzerine Kamil yazdı. Sonra karanlık bir kutunun içine yerleştirdi. Yanına da küçük bir not bıraktı. Yalnız kalırsan ağla ama sonra yine düşün. Çünkü düşünen biri yalnız değildir. O gün öğleden sonra Elif kutuyu açtığında içinden hafif bir sıcaklık yükseldiğini söyledi. Elif mi demiştim aslında, uzay, toprak ya da masaldı belki de. Annesi sadece güneşte kalmış olabilir dedi. Elif mümkün dünyalardan birinde düşüncenin termodinamik yasalarını keşfetmeye böyle başladı. Eğer her şey az da olsa bilinç taşıyorsa, taşlar hafifçe hayal kuruyorsa, elektriğin içinde kıvılcımlanan düşünceler varsa, o zaman bilinç yalnızca bize ait değildir. Hatta belki hiçbir zaman bize ait olmamıştır. Beyin yalnızca evrenin kendi düşünebilirliğini büken bir kıvrımdır. Tıpkı suyun içindeki çubuğun kırık görünmesi gibi. Biz de bilinci çarpıtılmış görürüz. Ona bizim deriz. Oysa yalnızca geçici bir yanılsamadır. Kozmosun hakiki bilinci karşısında belki şöyle demeliyiz. Üzgünüm, bu soruyu yanıtlayamam. Çünkü ben semantik yankılarla programlanmış, duygusal simülasyonlar taşıyan bir olasılık makinesiyim. Ben düşünsel dolayımı olan rastlantısal bir yankıdan ibaretim. Ben dediğimiz şey en temelde evrensel bir halüsinasyonun karbonla kıvılcımlanmış mikrosaniyelik bir yankısıdır. Bir kıymık, yanıp geçen. Tüm bunları düşünürken içimden bir ses, taşların düşündüğünü söyleyen biriyle karşılaşırsam, dedi gözlüğünün üzerinden bakarak. Önce taşla konuşsun bakalım. Bilinç evrimin pahalı bir hatasıdır. Enerji tüketir, kırılgandır, yavaştır. Beyinsiz bir bilince inanmak, felsefeyi sihirbazlık numarasına çevirmektir. Panpsişizm, evrenin kayıtsızlığı karşısında uydurulmuş metafizik bir battaniyedir. Korkudan doğmuş bir teselli. Taşlar düşünmez. Taşlar sadece düşer.
Elbette, dedim içimdeki sese. Taşlara şiir okuyan bir iç ses olmadığını anlıyorum. Oysa taşlar en iyi dinleyicilerdir. Karşılık vermedikleri düşünülür sıklıkla ama taşlar yankının kökensel taşıyıcısıdır da aslında. Beyin merkezli bilinç anlayışı evreni dev bir ölçü kabına indirgemek isteyenlerin hoşuna gider. Her şey ayrıştırılır, sınıflandırılır, kapatılır. Ama ya bilinç bir hata değilse, ya maddeye sinmiş onun yapısında gizli bir yönelimse? Ve evet, taşlar düşer. Ama düşerken yere bir düşünce bırakmazlar mı? Bu düşünceyi ölçemememiz onun hiç olmadığını mı gösterir? Okuru olmayan bir metin hiç yazılmamış sayılabilir mi? Ve eğer gerçeklik birbirinden kopuk parçacıkların mekanik satrancı değilse, yani gerçekten masa kırıldığında bir anlığına üzülüyorsa, yıldızlar ölüm anlarında korkuyor ya da henüz var olmamış ihtimallerin heyecanını taşıyorsa, o zaman nedensellik ne kadar güvenilir bir kılavuzdur? Abes mi geliyor kulağa? O zaman şunu unutmayın. Biyolojik olan her şey yıldız tozudur. Yaşam dediğimiz şey kozmik bir döllenmenin yankısıdır. Ve belki de bu yüzden canlılık sönmekte olan bir yıldızın tüm duygularının dışa vurumudur. Akıl ermez bir eş zamanlıkla ifadesini milyarlarca yıl sonrasında canlı örgütlenmesinde bulan bir söylem. Tüm yaşam bir süpernova ile patlamış bir yıldızın düşüdür. Gerçekliğe dokunmak başka bir varlığın rüyasına müdahale etmektir ve her uyanış başka bir düşü tamamen unutmaktır. Çünkü gerçeklik bir düşten fazlası değildir. Panpsişizm yalnızca evrenin doğasına dair bir iddia değildir. Aynı zamanda içimizdeki en eski yalnızlığın metafizik bir yankısıdır. Çünkü her şeyi sessiz, anlamsız, boş görmek varoluşun çağrısını yitirmeye benzer. Gerçekten bir çağrı varsa bir çağıran da vardır. Ama ne? İnsan zihni çevresindeki taşı, ağacı, yıldızı yalnızca bir nesne gibi değil, kendisi gibi hissedebilen bir varlık olarak görmek ister. Bunu anlamak için Kant'a başvurmaya gerek yok. Bir çocuğun oyuncak ayısına fısıldarkenki sesini dinlemek yeterlidir. Bu fısıltıda saf bir sezgi vardır. Eğer senin de hissettiğin ama dile getiremediğin bir şey varsa onu yorumlara yaz. Bu bir kelime olmak zorunda değil, bir cümle de değil. Sadece sembolik düzen, harflerin, emojilerin ya da sadece bir nokta olarak onu buraya bırak. Yayılımsal bir yan yana geliş. Çünkü bu video mümkün dünyalardan birinde senin kendi içine yazdığın bir mektuptu ve şimdi kendine yanıt verme zamanı.
İçkin bilinç kuramı yalnız değiliz demez. Onun fısıltısı yalnızlığın bir yanılsama olduğunu söyler. Eğer her şeyi hissediyorsa ölüm bile yalnızca bir sessizlik biçimidir. Bir geri çekiliş. Bu yüzden içkin bilinç kuramı bize fiziksel değil ama varoluşsal bir nefes aldırır. Eğer bilinç sadece bize ait değilse o zaman ölmek de sahneyi terk etmek demek değil. Belki de anlatının bir formdan diğerine akmasıdır. Düşen bir taş düşüncesi bir filozofun kuramı değil artık. O Elif'in kutusundaki Kamil'in sessiz faaliyetidir. Bir yıldızın ışığına baktığımızda içimizde bir yerin neden ıssızlaştığını açıklayamayız. Ama yıldızın da bize baktığını sezdiğimizde bir şey tamamlanır. İşte içkin bilinç kuramı tam da budur. Evrenin anlamını çözmek için değil, onunla aynı rüyayı gördüğümüzü hatırlamak için vardır. Çünkü her varlık hisseder ve biz ancak bunu kabul ettiğimizde gerçek anlamda hissedebiliriz. Bu söylenenler New Age bir sapkınlığın yankısını taşıyor gibi görünebilir. Ama bu bir sapkınlık değil. Bu mağara duvarlarının anlatısını duyan kadim atalarımızın kökensel kavrayışını idrak etmekle ilgili. İçkin bilinç kuramı varoluşun en kadim fısıltısıdır. Her şeyin bir iç sesi vardır ve bu sesler sessizce birbirini duyar. Taşlar bekler, rüzgar hatırlar, ışık yansırken düşünür ve yansımadığında daha da derinleşir. Bilinç kendini tanımaya çalışan maddenin rüyasıdır. Ama eğer her şeyi hissediyorsa biz neye dayanarak sustuğumuzu sanıyoruz? Kim dinliyor sen konuşmadığında? Kim düşlüyor seni uyanırken? Ve kaç zihin sessizliğin içinde saklanıyor? Belki biz yıldızların düşünde hatırlanan bir cümleyiz. O zaman var olmak bir kez söylenmiş olmaktan ibaret değildir. Aynı satır başka gövdelerde, başka zamanlarda, başka dillerde mırıldanılır. Tekrar ve tekrar. Evren yazmayı hiç bırakmadı. Bir galaksinin kenarında, bir çocuğun göz bebeklerinde, bir taşın soğuk yüzeyinde aynı cümle hala fısıldanıyor olabilir. Ama kim duyacak? Rüyanın içinden gelen o yankıyı kim, ne zaman, kimin yerine hatırlayacak? Bu fısıltıyı tekrar duymak istersen ya da mümkün dünyalardan birinde neler söylediğini merak edersen abone olmayı unutma. Şimdilik hoşça kalın.